Kolay gelsin.
Oo abi geçmiş olsun. Yırttın mı sonunda?
Yırttık çok şükür. Ne bela gripmiş. Eve bir girdi çıkmak bilmiyor. Şimdi çocuklar yatıyor.
Hangisiymiş sizinki? Uzay gribi mi yoksa Sydney gribi mi?
Yok, bizimki yerliymiş galiba. Konya gribi.
İyi günler.
Geldim Cafer abi.
Hele şükür be penguen. Gel bir öpeyim.
Aman abi öpme, boş ver.
İflahım kesildi 10 gündür. Gündüz apartman, gece pilav. Neredeyse kapatıyordum tezgahı.
Sen dinlen biraz abi. Bu gece ben çıkarım işe.
Şşt, kapıcı baksana.
4 tane bira getir bana. Köpeğiyle konuşuyor sanki. Baykuş.
Sana söylüyorum, duymadın mı?
4 bira dedim, 4. Para nerede para? Peşin istiyorlar.
Para hazır, merak etme. Getir biraları, trink al paranı.
Aa, nereden buldun? Altın falan mı tutturdun?
Harçlıklarımı biriktirdim. Benim adım Cemil.
Ah. Oh. Gevşemek yok Davut. Bundan sonra her gün en az 40 dakika yürüyeceğiz birlikte.
Sen yürü Ulviye, beni niye sürüklüyorsun? Zaten bütün gün ayaktayım. Koşturuyorum oradan oraya.
Nein Davut, aynı şey değil. Sistemli olmak lazım. Her gün yürünecek.
Kaç kilometre yürüyorsunuz bakalım?
Şimdilik 4-5 kilometre efendim.
Oo, hiçbir şey değil. Ben bir çıkışta 20 kilometre yürüyorum.
Maşallah gözüm.
<laughs> Atıyor Davut, atıyor.
Yürü Ulviye.
Ne sandın? Üstüne de 10 kilometre koşarım. Benim adım Cemil.
Yürü Ulviye. Kolay gelsin gözüm.
Sağ ol abi.
Ulviye, yanıma almamışım, biraz para ver şu çocuğa.
Warum Davut?
Ver Ulviye. Bütün gün çalışıyor şurada çocuk, yazık.
Ama o vazifesini yapıyor Davut.
Adettir Ulviye, bahşiş bizde. Verilir. Almanya değil burası.
Hı. Al.
Niye zahmet ettin abla?
Al, al.
Sağ ol. Ufaklık ne yapıyor ufaklık?
Ne yapacak? Yatıyor hayırsız.
<laughs> Halisi değil Davut, Abadi'yi soruyor.
Ha, iyi amcası, ellerinden öper.
Hadi Davut, hadi.
Of, of, ne işler çıkardın başıma Ulviye. Eziyet, Alman eziyeti.
Alo? İyi be ne olsun? İki sokağım kaldı. Geliyorum geliyorum.
Kolay gelsin Sevim, ne yapıyorsun öyle?
Gel otur.
Niye?
Aylardır başımın etini yiyorsun romanımı yazamıyorum diye. Gel başla hadi. Daktilonu hazırladım.
Boş versene, bozuk o daktilo, takılıyor.
Yağladım. Tıkır tıkır çalışıyor saat gibi.
Yazmaz, şeridi eski.
Yeni şerit taktım. Bak kağıtların da hazır. Artık hiçbir bahanen kalmadı. Hadi geç otur şöyle. Tam karşımda yaz. Ne yazacaksan. Daha ne bekliyorsun?
Ama böyle olmaz ki Sevim.
Niye olmuyormuş?
Sen orada tıkır tıkır, ben burada takır tukur yazamam öyle.
Yazarsın yazarsın. Sen bir başla gerisi gelir. Hadi.
Olmuyor işte Sevim. Kendimi veremiyorum, ilham gelmiyor sana baka baka.
Vallahi göğsüme ağrılar giriyor Serpil. Katil bir duyarsa durumu tak anında kalpten giderim.
O kadar da söyledim sana. Ayağını denk al dedim. Başını belaya sokacaksın dedim ama lafımı dinlemiyorsun ki.
Ben nereden bileyim böyle olacağını Serpil aa. Borsada böyle. Cız bir bakmışsın inmiş. Cız bir bakmışsın çıkmış. Hesaplarım tutsaydı şimdi Miami'de tatildeydik tak.
Hiç bana masal anlatma Sedat. Cinayet falan çıkmadan sat şu hisseleri, koy katilin parasını yerine.
Cahil cahil konuşma Serpil. Nasıl satayım kardeşim? Hisseler tak dibe vurmuş vaziyette. Şimdi satarsam cız iyice şapa otururuz. Aa, hazırlandın mı kızım? Gidiyor musun sen? Biz de annenle büyük babandan kalan hisse senetlerini konuşuyorduk.
Büyük babamın zamanında borsa var mıydı baba?
Hisse senedim dedim ben.
Hı hı.
Tahvil kızım tahvil.
Hı. Hoşça kalın.
Hadi güle güle. Akşam vakitli gel. Bizi merakta bırakma.
Ay.
Anam. Buyurun. İyi günler.
Ne zamandan beri oradasın sen?
Nerede efendim?
Saf numarası yapma bana. Bizi mi dinliyordun yine?
Yok efendim. Ne dinlemesi? Şimdi geldim vallahi.
Hı. Yavaş yavaş. Ahıra mı giriyorsun?
Sedat Bey'le bir şey konuşacaktım da. Heh.
Ne oldu Cafer tak?
Deprem kontrolü yattı galiba efendim. Kimse 150 milyonu vermiyor.
Nasıl vermezlermiş kardeşim tak? Bu kadar da sorumsuzluk olmaz ki. Allah Allah. Hayatımız söz konusu burada bizim.
Şükrü Beyler de mi vermiyor?
Pek niyetleri yok.
Aa.
Onlara 300 milyon düşüyor biliyorsunuz. Bir burası, bir de kendi oturdukları daire.
Ha.
Versinler kardeşim. Ne demek? Biz canımızı sokakta bulmadık. Kendilerini düşünmüyorlar, bari kiracılarını düşünsünler. 300 milyonun lafı mı olur? Ben olsam tak anında çıkarır veririm şerefsizim.
Nasıl olmuş sucuklu yumurta kız?
Helal olsun sana ablacığım. 100 üstünden 100 puan. Vatandaşın ağzına layık. Sen bu işi kaptın.
Kız işte böyle konuş, canımı ye. Hünkâr beğendi yapmasını bile öğrenirim senin için.
Hı. Hünkâr beğendi mi dedin ablacığım?
Kız Yavuz, biraz para bırak gitmeden. Hocayla çalışacağız birkaç saat.
Çalışın ablacığım. Şişirmeyin ama vatandaşın kafasını. Alo. Kim? Oo Tahsin abi hayırdır? Gelmedi mi? Nasıl gelmez? İlgilenecek vatandaş merak etme. Soracak hesabını. Hürmetler.
Tahsin abi de kim kız?
Bahçeci ablacığım, seracı. Yalova'dan arıyor. Almamış Ayşe kadınların parasını. Birader geçen hafta yatıracaktı.
Yatırmamış mı yoksa kız? Bir yanlışlık olmasın.
Anlamadım ablacığım. Vatandaş kelek kokusu alıyor. Alo. Vay Hayrullah merhaba, keyifler nasıl? Ne? Olmaz öyle şey koçum. Yattı o para, almadın mı? Allah Allah. Vatandaş bugün halledecek merak etme. Anında görüntü. Öpüyorum yanaklarından.
Bu da mı bahçeci kız?
Bahçeci ablacığım karnabahar. İzmir'den arıyor. Hayret o da almamış parasını.
Kız Yavuz, günah boynuna bu tak tak Sedat seni gene kazıklamaya mı başladı acaba kız?
Öyle görünüyor ablacığım. Birader belasını arıyor. Bu sefer bitti. Kafasını bal kabağı gibi yarıp cevizle dolduracak vatandaş.
Sakın bir delilik yapma kız. Önce bir sor işin aslını. Belki de suçsuzdur adam canım. Hadi hadi bitir şu yumurtanı soğumadan.
Anlaştık ablacığım. Vatandaş önce ifadesini alacak, sonra kıracak kafasını.